Herkese merhaba. Yeni bir yazar ve e, kitabıyla yine e, birlikteyiz. E, bu seferki e, yazarımız Esra Erdoğan e, ve kitabı e, Kocamın Adı, Ağzımın e, Tadı, Yapı Kredi yayınlarından çıkmış. Yazarın e, ilk e, öykü e, kitabı. Biraz e, Esra Erdoğan'dan e, bahsedelim. Esra Erdoğan Tarsus Mersin doğumlu, İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi e, Gazetecilik e, Bölümü mezunu. E, Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'nda e, edebiyat, kültür ve e, sanat e, ağırlıklı programlar hazırlamış. E, metin yazarlığı ve kurgu yapmış. E, iki bin on yılından beri e, öyküleri yayımlanıyor. E, Dediğim gibi bu Esra Erdoğan'ın ilk kitabı. Kitapta on altı tane öykü var. Öyküler iki ila yedi sayfa arasında. Kısa ama çok vurucu öyküler. Bu öyküler o kadar dolu ve yoğun ki içinizde yazar ne yazdıysa tüm kitaplarını, öykülerini hepsini okuma ihtiyacı hissediyorsunuz. E, o kadar güçlü ve etkileyici e, metinlerle karşı karşıyayız ki e, yazarın gücünü her cümlede hissediyor ve üretimdeki e, yoğunluğa e, karşı şapka çıkarmadan e, edemiyorsunuz. E, kitaptan beni etkileyen e, birkaç e, cümle paylaşmak istiyorum sizinle. E, bunlardan ilki e, artık günleri şöyle sayıyorum. Sensiz öncesi, senli, senli ertesi, sensizlik öncesi, sensizlik öncesi ertesi, uzun sensizlik ve daha ötesi var mı ki? Diğer e, bir cümlede, daha doğrusu soru gibi, aşkın son basamağı düşmanlık mı? Bir diğer cümlede, dudakların kurusun çölümden, susuz kalasın, başına güneş geçsin, deve tepsin seni. Çirkin köpekler yüzünü yalasın. Unutasın bildiklerini, beni ağaç sanasın. Bir bedduanın bu kadar edebi olabileceğini hayal edemezdim. Son olarak da şu cümleyi paylaşacağım. Adam ağaç olsa kadının toprağında kök salacak. Öyle. Kalbiyle öptü, gitti. Ee, kısaca e, ben bu öykü kitabını çok beğendim. E, hepinize e, öneriyorum. Bir sonraki e, yazar ve kitabıyla e, yine e, görüşeceğiz. Herkese selamlar.